Dostlarım selamlar. Bugün Gratis'te %70 indirim vardı. Aldıklarıma birlikte bakalım. Geçen yıl Kore'de en çok satılan krem buymuş. Böyle bir nemlendirici krem. Bir sonraki ürünümüz Centella ampul. Yani bu ürün hakkında da o kadar güzel yorumlar duydum ki. İçinde saf Centella özü varmış ve kızarıklıklara, lekelere çok iyi geliyormuş. Romand'in şöyle bir tintini aldım. Pembe tonlu bir tint. Bu arada Romand'den tint alacaksanız TikTok'tan bakabilirsiniz. Bütün swatchları var. Bu da yine cilt tonunu eşitleyen bir serum ama gözeneklere de iyi geliyormuş. Ben bayağıdır tonik kullanmıyorum ama bu aralar kullanasım geldi. Bir de dedim hepsini almışken tam alayım. Ya şunlara bir bakar mısınız? Görünüşleri çok tatlı değil mi? Romand'den bir gloss aldım ama stick şeklinde bir gloss. Bu arada ben hem cilt bakımında hem de makyajda Kore ürünlerine taktım. Romand'ler için ayrı bir alışveriş yaptım. Onlar da geldikten sonra Romand'leri ayrı bir videoda deneyeceğim. Bu da hyaluronik asitli bir serum. Cildi hem nemlendiriyormuş hem de aydınlatıyormuş. Son olarak şöyle bir saç maskesi var. Benim alışverişim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.